Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Blox Fruits'te ikinci denize geçmeyi göstereceğim. Arkadaşlar şimdi bu arada arkadan ses gelebilir. Bu arada rüzgar sesi falan. Fırtına var da burada. Şimdi geçmek için ilk önce şu şey neredeydi ya hapishane? Şurada. Hapishaneye gidiyorsunuz. Hapishanenin oraya gidiyorsunuz. Hemen geliyorum. Şuradan geldik. Şimdi buradan military dedektif diyor. Buradan konuş dedim. Burada Dons'la dünyaya geçirmek önce onu takip etmek için yardıma ihtiyacımız var. İşte ne diyor anlamadım hiçbir şey. Hemen elimize bir tane anahtar verdi. Şu altta yazıyor ismi. Şurada anahtar. Hemen geliyorum buraya. Burada mağara var ya. Bir tane mağara olması lazım. Ya ya bana şimdi böyle bir anahtar verdim size size hemen şuradan şöyle geliyorsunuz. Burada bir tane kapı var ya. Bunu açıyorsunuz. Burada bakın. Siz bitti. Siz. Hemen hakimi açtım. İkinci denize geçmek için bunun içinden geçelim be. Hemen bir şunu içine edelim. Bu arada bunun bu bu arada Ice Admiral bu arada şeyden daha güçsüz çıktı. İnternet de çok kötü ya. Yani özür dilerim, internetim çok kötü. Aslında internetim değil sadece. İnternetim bayağı bir kötü. Kaçamıyorum da ya.
Oyun doğuyor. Ve bunu öldürdüm. Kaybettim. Bu en iyimizin başına geliyor. Kuğuyla olan küçük karşılaşmam yüzünden buraya gönderildiğini varsayıyorum. Değil mi? Kesinlikle diyoruz. Bunun doğru yol olduğunu söyleyemem. Adalet bakış açına göre değişir. Ancak sana Swan kırmadığımı söylediğimde bana inanmalısın. Aksine onu durdurmaya çalışıyordum. Gördüğün üzere eski dostum Amiral Magma Swan'ın kaçması için Ejderha İmparatoru ile bir anlaşma yaptı. Ama gerçekten gerçek şu ki Swan istediği zaman özgür olabilir. Ejderha İmparatoru'nun yapay Blox meyvelerini bilinen bir iş var. Ve Swan operasyonunda operasyondan sorumlu oldu. Bu nedenle Swan'ı serbest bırakmadıysa arkadaşımı savaş savaşla tehdit etti ve onu Rose Krallığındaki evine geri verdi. Magma Amiral kayıplara değmeyecek karar verdi. Bu yüzden Swan'a Af, ikinci denize bunu öğrendiğimde Swan'ın ikinci denize geçmesini engellemeye çalıştım. Ancak bu, yüz, bu yüzden onun Blox meyvesi dizeleri kullanarak havada yüksek hızlarla seyahat etmesine izin verir. Her anlamak için ikinci denizin büyük ihtimalle demirci ordusu, demirci ordunun onu bulmaya çalıştığını bildiği için saklanacağı zorbaların bedelini Dedektifle konuşmaya gidiyoruz tekrar. Şuradan. Lan. Böyle bir gidiş şekli var mı lan? <laughs> Gerçekten de inanamıyorum ya. Çok sıkıcı. Tekrar en baştan başla diyor. Şurada bakın geldik. Dedektifle tekrar konuşacağız. Şuradan gittim. Da military dedektif diyor. Konuş dedim. O yeni olduğunu düşünüyor. Bir şey anlamadım. İşe gitmemiz lazım. Orta kasaba. Orta kasabada bir tane şey var. Burada bir tane Yani şimdi burada bir yerde neredeydi ya? Yok. Öbür tarafa gidiyoruz. Hemen şuradan buraya geldim. Bir saniye. Özür dilerim. Kardeşim ağlıyor. Ee, Expertince Captain diyor. Buraya geliyoruz. Tecrübeli kaptanla konuşuyoruz. İkinci denize gitmek istiyor musun diyor. Evet diyoruz. Teleporting yaptı. Ve ikinci denize gidiyoruz şu anlıkta. Ve ikinci denize geldik. Korsanları seçtim. Gerçekten burada bayağı güçler var. Beige bile verdi bize. Blocks da değil. Da bir şeyler var mıymış düzgün? Ha, yokmuş ya düzgün bir şeyler. Şuraya gideceğim. Bir şeye bakacağım. Görevlere bakacağım. Area Quest Giver bir diyor, yükseltici dedi. Bu diyor. Bunlardan şey hmm, sekiz tane öldürmemizi istiyor. Şunu ha, bunlar şeye bastım. Bu arada bunlar bayağı bir kolaymış ya. Bu. Hemen şuradan ya birbirlerine. Hop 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 hop. Hepsi gelse. Şimdi şunların içinden geçelim. Şuradan çok bir şey yapıyor ya. Gıcık oldum. Ne? Gerçekten respawn olmak zorunda mıydı geri? Şimdi. Boom. Boom. Bada bada boom. Baya baya. Piu piu piu. Ya neyse ya, bu kadar da ikinci denize geçtik işte. Görüşürüz. Bye bye.